Evet, kendine liderlik eğitimi, proaktivite bir nokta iki paradigma dersindeyiz. Şimdi paradigma ne ve neden bu paradigmaya ben bu derste yer verdim? Adı da niye paradigma dersi? Evet, çok önemli. Paradigma bizim için çok ama çok önemli. Çünkü paradigma dersini kavradığında kişisel gelişimin, kendini değiştirmenin temellerini kavrayacaksın ve kendini değiştirebileceksin. Sadece bu derste bahsediyorum. Tabii bu ders biraz derine indiğim için hepsine derine iniyorum ama biraz fazla içerik çıktığı için ikiye böldüm. O yüzden bu dersin sonunda haftalık görev almayacaksın. Ama ben diğer dersi bir hafta sonra değil hemen yarın paylaşacağım. Niyetim bu yönde eğer ölmezsem. Yarının sonunda ama sen ders sonunda görevlerini alacaksın. Şimdi paradigma neden önemli? Paradigma Yunanca kökenli bir kelime ve bizim hayatı algılayış biçimimiz anlamına geliyor. Birçok anlamı da var. İşte varsayımlar, teoriler, kuramlar ama en temelde şu. Hayatı görme biçimin, algılayış biçimin. Herkes her şeye bakabilir ama herkes her şeyde aynı anlamları çıkarmaz. Ve hayat yaşadığın algıya göre şekillenir. Tabii bunu ders boyunca detaylıca inceleyeceğiz ama senin bilmen gereken şey şu. Paradigma hayatı görme biçimin. Peki biraz daha ben benzetmeler yapacağım ve bunun neden önemli olduğunu anlatırken sonrasında da daha net zihninde oturmasını sağlayıp nasıl değiştireceğimizi de anlatacağım. Şimdi bir örnekle başlayalım. Kendinin maraton koşucusu olduğunu hayal et. İl il geziyorsun ve bir yerlerde koşular yapıyorsun. Süper. En son bir ile geldin. Bilmediğin bir il. Ne olsun? Sinop olsun. Sinop'a geldin. Sinop'ta bir koşu yapacaksın. Maraton koşusu var işte. Bir bölge belirlenmiş, bir arazi var. Sen de tabii Sinop hayatına ilk defa gelmişsin. Sana her maraton koşusuna verildiği gibi bir harita veriyorlar. Sen haritaya bakıyorsun. Hı diyorsun buradan işte talim yapıyorsun. Şuradan şuraya giderim, buraya giderim. Şimdi o harita var ya, senin paradigman, algılaman. Arazi değil ama bak. Paradigma senin haritan. Yürüyeceğin, koşacağın yer değil, harita. Aldım haritanı eline, koşmaya başladım. Bayağı koşuyorsun, ara ara haritana bakıyorsun. Ama bir terslik var. Senin haritan aslında başka bir ilin, Bursa'nın haritasıymış. Sana baskı hatasından dolayı yanlışlıkla Sinop yerine Bursa'nın haritasını vermişler. E sen de yanlış yerlere sapmaya başladın araziden haliyle. E ne oldu şimdi? Şimdi sen yanlış yere gittiğin halde davranışlarını değiştirsen, daha hızlı koşmaya çalışsan, daha çok işte fiziğine önem versen, bir şeyler yapsan ne olacak? Ya da tutumunu değiştirsen, daha pozitif kalsan, pes etmesen, ben en iyisini yapacağım, en hızlı gideceğim desen ne olacak? Ne değişecek? Haritan yanlış. Ne olacak biliyor musun? Yanlış yere daha hızlı ulaşacaksın. Bu kadar.
İstersen davranışlarını, istersen tutumlarını değiştir. Paradigman değişmediği sürece sen yanlış yere daha hızlı gidersin. Başka hiçbir şey yok. Merdiveni nereye dayıyorsun? Merdiven var, arka merdivenin var, tasarlamışsın. Merdivenden yukarı çıkacaksın. Ama merdiveni çok yanlış yere dayamışsın. Senin çatın değil orası. Sen o çatıya çıkmayacaksın. İşte merdiveni nereye dayayacağın kısmı. Harita, elindeki algılama biçimi paradigma oluyor. Paradigmanı değiştirmeden hayatın değişmiyor o yüzden. Ara ara mikrofonu çalışıyor mu diye kontrol ediyorum. Bazen sesi kapalı unutuyorum. Eğer para kazanamıyorsan, borcun varsa para kazanmak istiyorsan, ne bileyim kendini geliştirmek, işte vücudunu değiştirmek istiyorsan, ne yaparsan yap. Eğer paradigmana, paradigmanı algılama biçimini hayatını değiştirmezsen, istediğin kadar davranışlarını, tutumlarını değiştirmeye çalış, olmayacak. O yüzden kişisel gelişimde bir sorun var. Ama neyse, buralara gireceğim. Önce bir paradigmayı zihnimizi bir sindirelim. Paradigma, hayatı algılama biçimin. Şimdi burada ne görüyorsun? Burada ne görüyorsun? Bir daha soruyorum. İyi bak. İki tane insan yüzü mü görüyorsun? Yoksa bir tane beyaz şamdan mı görüyorsun? Eğer zemini siyah kabul edersen beyaz şamdan göreceksin. Eğer zemini beyaz kabul edersen iki tane siyah insan yüzü göreceksin. Zemin neyse senin için gördüğün ona göre değişiyor. İşte hayat da zaten burada başlıyor. Algılama biçimimiz burada önemli oluyor. Senin yaşadığın hayatla benim yaşadığım hayat bu yüzden aynı olamaz. Çünkü zeminlerimiz farklı. Her insanın bir zemini vardır. Zemin doğduğumuz, büyüdüğümüz yerden etkilenerek olur ve tüm çevremiz, kültürümüz hepsi birleşir, bize bir toplumsal baskı yapar ve bir zemin oluşur. Ve biz farkında olmadığımız zeminlerin, algılarımızın aslında tutsağıyız. Senin zeminin ne? İşte mesele zaten bunu görmek, bunun üzerine gitmek. Şimdi kendi zemininin ne kadar farkındasın? Ve kendi zeminin farkında olmadan bir hayat yaşadığında nasıl bir hayat yaşayacaksın? Şuna geri dönmek istiyorum. Düşün ki burada ilk başta ne gördüğünü bilmiyorum. Ben ilk başta burada iki insan yüzü görmüştüm. Hayatım boyunca hep iki insan yüzü gördüğünü ama hiçbir zaman şamdanı fark etmediğini düşün. Bir ömür bunu fark etmeden yaşayıp gitmişsin. Ve belki de bu bir örnek ama birçok konuda farkında olmadığımız fırsatları ya da güzellikleri kaçırıyor olabilir miyiz? Kaçırıyor olabilir miyiz sence? Çünkü farkında değiliz. Bir zeminimizin olduğunu farkında değiliz. Anlaşabildiğimiz ve anlaşamadığımız insanlar. Her şey zemine bağlı. Ve bu zemin bizim algılama biçimimizle oluşuyor. Peki bu zemin nasıl oluşuyor? Az önce de söylediğim gibi. Bu zemin senin doğduğun çevre, kültür, yapı, etkilendiğin toplum bunlarla oluşuyor.
Peki ne yapacağız? Bu zemin üzerine nasıl gideceğiz? Bu zeminden nasıl yukarı çıkacağız? Şimdi bu zemin ilk başta iletişimini etkiler senin. İnsanlarla iletişimini ve kendinle iletişimini. Aynı zamanda tüm hayatını etkiliyor. Ee, sadece iletişim boyutunda değil, başarıların, maddi durumun, sağlığın, aile yaşantın, kendin şu an olduğun insan bu zemine göre oluştu. Ve bu zemini sen belirlemedin. Yani bu konuda sana yüklenmiyorum ama bu zemini sen değiştirebilirsin. İşte bu zemini değiştirmek, paradigma değiştirmek demektir aslında. Ve bunun yolu o kadar zor değil ama bunun yolunu en temel noktası bir zeminin olduğunu farkına varmakla başlar. Yani senin paradigman ne? Ve bunu görebilmek için de zemini anlamak için öz bilinç kavramı devreye girer. Gözlemci beyin. Bir durursun, kendini izlemeye, sorgulamaya başlarsın. Şimdi daha taşlar yerine oturmaya başlamıştır. Ki zaten dediğim gibi yarın gelecek derste paradigma üzerine daha farklı ve daha biraz daha e, zemin dışında da yine daha net zihnine oturtmak için daha farklı örneklerle geleceğim. Yarın bitireceğiz, yani tamamlayıcı olacak. Bugün sadece bu kısımlarla yetinmeni istiyorum ve zemini anlamak için yapacağın şey gözlemci zihinle kendini sorgulamak. Mesela bir örnek. Öfkelisin. Öfkeleniyorsun. Evet. Öfkelendiğinin farkındasın. Tamam. Ama bu bilinç düzeyinde. Öz bilinç düzeyine gözlemci beyin ne yapıyor? Tamam öfkeliyim de ben neden öfkeliyim? Bu hangi zeminden geliyor? Ben şu an neden öfkeliyim? E sallıyorum mesela. Bir işçi tuttun, evine geldi. Bir saat geç kaldı. Ve inanılmaz öfkelendin sen. İnanılmaz öfkelendin. Adam bir saat geç kaldı, işini yapıyor. Adam öfkelisin. Peki neden öfkelisin? Bunun derinine indiğin zaman senin kendi değersizliğine gidebilir mesela. Örnek veriyorum şu an. Birçok nedeni olur da. Neden bir saat geç kaldı? Haber vermedi. Niye haber vermedi? Belki de haber vermemesine sinirlendin. Beni haber vermeye değer görmedi dedin. Bir saat geldi, açıklama yaptı. Belki güven problemin var. Bu yüzden bu kadar sinirlendin. Çünkü bak, sinirlenmekle tepki vermek aynı şeyler değil. Sinirlenmek bir zeminden geliyor. Tabii ki de bir saat geç kaldığı için uyarabilirsin. Peki sen niye öfkeden çılgına döndün? Trafikte sana biri bir şey dediği zaman sen niye öfkeden çılgına dönüyorsun? Yanlış yaptığı zaman insanlar sana yanlış yapabilir ama öfkelenmeyi sen seçersin. Senin zemininden gelir. Kendi zeminini işte orada gözlemci beyinle şunu yapacaksın. Ya da o an yapamazsan da, sinirlendiğinde yapamaman normal. Diyeceksin ki ben buna neden öfkelendim sakin kaldığında. Nedenini bulursan zemine inersin. Öfkelendiğini bilmek bir farkındalık değildir. Yani evet, bir yerde farkındalık ama büyük bir farkındalık değil. Bunu herkes fark edebilir. Ama neden öfkelendiğini anlamaya çalışmak öz bilinç düzeyinde yapılan bir harekettir. Çok büyük bir farkındalık ister.
Şimdi paradigma algılama biçimimiz dedik. Öyle değil mi? Zemin dedik, harita dedik, bir sürü örnek verdik. Hepimizin zemini farklı. Hepimizin algılama biçimi farklı. Ve bu yüzden bunu ancak sen kendi gözlemci beynine danışarak yapabilirsin. Ve bunu yaptığında ne olur biliyor musun? Zeminlerden bahsettik ya. Şimdi senin geldiğin bir köken, bir kültür var. Belki birçok yerden etkilendin. Önemli değil yani bir kültürün var. Farkında olsan da olmasan da. O kültürü anlayabilmek için senin üst zeminlere çıkman lazım. Gözlemci beyne çıktın. Sonra ne oluyor biliyor musun? Gözlemci beyne çıktın ya sen. Bir kere o kültürü bir açtın, bir uzaktan baktın o kültüre. Herkesi daha iyi anlamaya başlıyorsun. Çünkü sen bu zamana kadar sadece kendi kültüründen bakıyordun. Kendi dar kalıbından, kendi pencerenden. Ne oldu? Kendi paradigmandan bakıyordun. Şimdi ilk defa paradigmanı aşmaya başladın. Ne oldu bu sefer? Sen daha farklı zeminlerin olduğunu anlamaya ve daha farklı zeminleri anlamak için algılarını açmaya başladın. İşte paradigmanın bize paradigma değişiminin getirdiği konu. Gözlemci beyinle yaptığımız harika iş. Bu seni dünyada yaşayan bir insan haline getirdi. Çünkü algıladığın kadar yaşıyorsun. Anlattığın değil anladığı kadar derler yani. Sen istediğin kadar anlat, karşı taraf ne anlıyorsa odur. Çok doğru. İşte ne algılıyorsa demek istiyor. Sen istersen dünyaları anlat ona, o ne görmek istiyor, o ne algılıyor. İletişim problemleri de buradan kaynaklanır. Kendi hayat problemlerimiz de buradan kaynaklanır. Algılama biçimimizden kaynaklanır. Şimdi diğer derste daha farklı <clears throat> örneklere gireceğim. Bu konunun kişisel gelişimdeki önemini ve kişisel gelişimin çoğu işinin neden işe yaramadığını ve bizim nasıl kendimizi değiştireceğimizi, paradigmamızı nasıl değiştireceğimizi anlatacağım. Bu bölümde paradigmanın değişimini anlatmadım. Anlatıyormuş gibi oldum da. Anlatmadım. Bak bu gözlemci bilinç süreci var ya, bu bitmeyen bir süreç. Yani paradigma, de, paradoks gibi düşün. Bir kere farkına varırsın. Ha ben buna böyle inanıyormuşum dersin. Sonra hep üzerine farklı konular gelecek. Bu bitmeyen bir keşif süreci ve inanılmaz zevkli bir konu. Niye inanılmaz zevkli bir şey? Yapacak her gün bir şeyin var. Her gün kendini sorgulayabileceğin, anlayabileceğin zeminler var. Ölene kadar devam edecek ve mükemmel. Boş durmak yerine kendini keşfetme sürecine gireceksin. Ya o büyük alimlerin ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Yani Yunus Emre'nin diyor ya, kendini bilmiyorsan da ya nice okumaktır. Tabii o dönemlerde web sitesi ya da işte YouTube yoktu. Kendini bilmiyorsan ya nice eğitim almaktır mesela. <laughs> Olay şurada. Kendini bilmek. Bak kendi zemininden çıkınca insanları anlamaya başlayacaksın. Bu dersin kendine liderlik eğitiminin proaktivite bölümü ve bundan sonra gelecek birkaç bölüm daha tamamen seninle alakalı.
Ve en temel paradigma giriş konusudur. Niye? Haritadır çünkü. Tamam, araziyi yaşam olarak kabul et. Ama harita yanlışsa istersen tutumlarını, istersen davranışlarını değiştir. Olmayacak. Başa geri dönersin. Hep okuyorum, araştırıyorum, şunu yapmaya çalışıyorum, insan iletişimi geliştirmeye çalışıyorum ama olmuyor. Aynı yere dönüyorum falan. İşte ilişkilerim hep aynı. Hep aynı tip insanlar karşıma çıkıyor. Hep aynı sorunlar, tüm sorunlar üst üste geliyor. Neden? Çünkü paradigmana inmedin sen. Sen sadece sosyal medyadan oradan buradan gördüğün kısa işte günde sekiz saat uyu, işte çok su iç, beslenme. Bunlar davranış ve tutum değişikliği yapar. Paradigman yanlışsa yanlışa daha hızlı bile gidersin hatta. Önemli olan algılama biçiminin üzerine gitmek. Ve bunu da gözlemci beyinle yapacağız. Bunu nasıl yapacağımızı ben diğer derste de detaylı bir şekilde anlatacağım. bir nokta ikiyi bitirdim. Tebrik ederim. Diğer derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.